Çocuklar tabii ben Özge'den dolayı birçoğunuzu tanıyor gibiyim.
Ben tanımıyorum. Ben hiç tanımıyorum. Oğlum sana sus dedim ya. Ben konuşurken konuşma. Sen de ben konuşurken konuşma. Susar mısın? Susarım. Sessiz ol. Tamam mı?
Şimdi ben konuşurken asıl siz konuşmayın, değil mi?
Doğru diyorsunuz efendim.
Sen Sinan olmalısın. Karayel'in kaptanı.
Evet, aslında Mavi'nin de kaptanıyım. Kendini çok alıştırma.
Sen de Mete'sin.
Evet.
Merhaba, ben de Murat. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Biliyor musunuz, ben buradan okula ışınlandım.
Çocuk.
Murat ya.
Aynen.
Işınlandın mı?
<laughs> Çocuk işte Kaya Bey. Hayal dünyaları çok geniş oluyor bunların.
Murat kendini süper kahraman sanıyor da.
Ha, çok memnun oldum süper kahraman Murat Bey.
Ben de memnun oldum. Ama sanmıyorum. Öyleyim.
Tamam hadi.
Evet, artık kazı alanını dolaşmaya başlayalım, vakit kaybetmeyelim değil mi?
Evet.
Kaya Bey anlatın. Neden Temrenli?
Temrenli antik çağda çok önemli bir şehir. Biz de bu şehrin değerlerini gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz.
Ben dedim bunlar onlardan, uzaylılardan. Peki bize biraz Temrenli'nin tarihini açar mısınız?
Temrenli antik çağda çok önemli bir liman şehri. Biz de bu medeniyetin en önemli unsurlarından biri olan şehrin merkezini kazıyoruz şu anda.
Ne liman abi ya? Bizim burada eski bir tane iskele var. O da küçücük. Gemi nasıl sığsın?
<laughs>
Nerede peki bu liman? Anlayamadık biz. Çok büyük bir sahil yok çünkü Temrenli'de.
Evet, siz çocuklar çok zekisiniz. Şimdi eski liman şu anda deniz kıyısı olan bölgenin çok daha gerisinde. Biz şimdi şeyin oradayız, eski limanın oradayız. Evet. Size enteresan bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Antik çağda bu limanı ejderhaların koruduğu söylenirmiş.
Ejderha mı?
Evet. Bu limanın eski adı Draco Portum'muş. Yani Ejder Limanı.
Şu resim var ya, bunun üzerine çok çalışmış.
Ne var ki bu resimde? Gemi bir yere yanaşıyor. Buradaki ejderha da onları mı kovuyor ya, korkutuyor mu?
Bilmiyorum. Ama eğer bunu çözebilirsek Fikriye de peşinde olduğu her neyse onu da buluruz.
Ejder Limanı. Enteresan.
O zaman hadi artık kazı alanına geçelim. Çocuklar şuradan baretlerinizi alabilirsiniz. Başımıza baretleri takıyoruz. Buyurun.
Hadi geç bakalım, geç bakalım. Gel. Ha, takın. Herkes taksın bakayım.
Bence bu da ejderha.
Bence dinozor.
Bence ejderha.
Bence dinozor.
Ya tamam, ejderhanın olduğunu anladık da. Peki uzaylıları nerede saklıyorsunuz?
Biz uzaylı falan görmedik ki.
Nereden biliyorsunuz? Belki kamufle olmuşlardır. Sonuçta hepimiz gördük ışığı.
Şimdi biz gece kazılarında ışık kullanıyoruz. Siz herhalde o ışığı gördünüz. Çok enteresan bir şey göstereceğim şu tarafta. Hadi gelin hocam, buyurun.
Gelin bakalım çocuklar.
Geç bakalım şöyle evladım, geç.
Aa.
Ya böyle sosyal medyaydı, blogtu falan var mı bir şeyler?
Var tabii. Hatta medya kulübümüz bile var. Temren'deki her şey bizden sorulur. Haberlerin ve doğruların peşindeyiz.
<laughs> Zehirler zehir.
Hadi bakalım çocuklar.
Yalnız sizden şöyle güzel bir haber bekliyorum. Yani daha çok insan buraya gelsin, daha çok insan burayı bilsin, tamam mı?
Dergimize sponsor olmak ister misiniz?
Derginiz mi var?
Yok. Ama sponsor olursanız olur. Niye olmasın?
Hiçbir şey yok ki burada. Ne kazıyorsunuz?
Kerem, <clears throat> Asya'cığım, Kaya'yı yeterince yorduk sanırım. Değil mi benim akıllı kızım? Hadi, hadi bakalım.
Hadi binin bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Bin bakalım.
Zehir, zehir hepsi zehir.
Murat, hadi oğlum sen ne yapıyorsun? Neredesin? Hızlan, hızlan.
Geç.
Tamam sen organize et Sezgin'ciğim. Kaya Bey, gerçekten her şey için çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı bir gezi oldu bizim için.
Allah hocam ne yalan söyleyeyim bizim için de öyle oldu. En kısa zamanda tekrardan bekliyoruz.
İnşallah. Ben giderim, siz zahmet etmeyin. Usta, okulda buluşalım.
Murat buraya geldiğine dair hiçbir şey hatırlamıyor değil mi?
Hiçbir şey hatırlamıyor efendim, merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Hiçbir sorun kalmadı. Bakalım saat kaçmış?
9.
Takip et bakalım. Evet. Uyu. Uyu.
5, 5, 12.
Uyu. Bugünden önce buraya hiç gelmedin.
Gelmedim.
Makinayı daha önce hiç görmedin.
Vallahi görmedim, vallahi.
Bütün bu olanları unutacaksın.
Unuttum, unuttum.
Şimdi sana Tolki uyan diyecek ve uyanacaksın.
Uyandı, uyandı.
Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Anne 5 dakika daha var okula. Hem gezi gitmesem ne olur ne olur ki.
Uyan!
Evet, evet. Nerede kalmıştık?
Bu bizim en küçük sorunumuz. Görmüyor musun çocukları? Hepsi zehir gibi.
Hepsini hipnotize edelim.
Evet. Ben Cihan Hoca'yı arayayım, çocukları geri getirsin.
Yani harika bir fikir.
Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Sizin çocukların bir hafızasını sıfırlayalım mı diyeceğiz?
Tabii o da olmaz yani.
Olmaz diyor ya. Hey Allah'ım ya. Bunun papyonun hali ne? Şunları arkadaşlar üstümüze başımıza değil mi? Bir tane akıllı adam yok.
Bak. Bu Murat'ın değil mi? Murat. Al bakalım.
Aa, nereden buldun bunu?
Kazı alanında buldum. Düşürmüşsün.
Ama nasıl olur ki? Ben kazı alanına ilk defa geldim. Ve şapkamı hiç bugün takmadım ki.
Gelmedin mi? O zaman ne ara düşürdün sen bunu?
Bilmem.
Hani daha önce ışınlanmıştım falan.
Kim? Kim diyen?
Nasıl ya? İyi misiniz siz? Ateşiniz falan mı var? Ne ışınlanması? Ben ilk defa geliyorum kazı alanına.
Nasıl ya?
Ya biz daha önce birlikte kazı alanına gitmedik mi?
Evet.
Yoksa rüya mıydı ya?
Nasıl ya?